Tunus'ta Ensar-ı Şeria örgütünün düzenlediği terör saldırılarında bilanço artıyor. Siyasi ve ekonomik istikrarı yakalama çabasındaki ülkede Ulusal Kurucu Meclis'in gündeminde yeni terör yasası var, ancak siyasi çekişmeler yasanın meclisten geçmesini engelliyor.
Tunus Cezayir sınırındaki Şambi Dağı'nda gerçekleşen terör saldırıları ülke gündeminden düşmüyor. 17 Temmuz akşamı askeri kontrol noktasında düzenlenen saldırıda iftar yapan 16 Tunus askerinin ölmesi Tunus'ta büyük bir tepkiye ve üzüntüye yol açtı. Bu saldırılar sonrasında ülkenin büyük kentlerinde alınan güvenlik önlemleri dikkat çekiyor.
Tunus'ta olağanüstü halin kaldırılması üzerinden aylar geçmiş olmasına rağmen ülkede teyakkuz hali hala devam ediyor. Son zamanlarda artış gösteren terör saldırıları insanları günlük hayatlarında da tedirgin etmekte. Tunus'un en büyük ve en işlek caddesi olan Habib Burgiba'da ise durum hiç farklı değil. Cadde üzerinde kimi zaman ondan farklı zırhlı polis aracına rastlamak mümkün olabiliyor.
Tunus'ta terörle mücadele için alınan önlemler sokakla sınırlı değil. Tunus Ulusal Kurucu Meclisi'nin uzun zamandır tartışmalara yol açan terörle mücadele yasası konusunda ne yapacağı ise henüz netleşmedi. Analistler, Ulusal Kurucu Meclis'in uluslararası insan hakları standartlarına uygun bir yasanın hayata geçirilmesinde başarılı olacağı görüşünde. İnsan haklarının açık tehdidi olarak devamlı büyüyen terör, Urayit hükümetinin de en temel gündemini oluşturuyordu. Terörle çok kısa bir zaman önce tanışan Tunus, devrim sonrası hükümetlerin en büyük imtihanı oldu. İlk defa 2003 yılında oluşturulan terörle mücadele yasası üzerinde yapılan değişikliğe rağmen Binali döneminin izlerini taşıyor. Ulusal Konsey'in hazırladığı terörle mücadele yasa taslağı, genel mevzuat, haklar ve özgürlükler, kara para aklama konularında çalışmalar yapan bir komite tarafından oy birliğiyle kabul edildi. Uluslararası standartlara uygunluğu yeniden gözden geçirilen yasanın uygulanması ise zaman alacak. Kabul edilen son değişikliklerle gözaltı süresi 3 günden 24 saate indirildi. Hapishane şartlarının düzeltilmesi ve şeffaflık konuları da yasayla güvence altına alındı.
Tunus'ta bu saldırıları düzenleyen örgütler daha çok Cezayir sınırında Şambi Dağı bölgesinde konuşlanmış durumda. Şimdi hem bu örgütlere hem de geçmişte düzenledikleri eylemlerle ilgili tartışmalara gelin kısaca bir bakalım.
Tunus'ta terör saldırılarının en yoğun olduğu bölge Kasrin ve Kef vilayetlerini çevreleyen Şambi Dağı. Tunus'un batısında Cezayir sınırında yer alan Şambi Dağı çok fazla yerleşim yeri olmayan bir arazi ve terör gruplarının kolaylıkla gizlenebileceği bir yapıya sahip. Kontrolü zor olan bölgelerden daha çok gece saatlerinde sızdığı düşünülen teröristlerin büyük bir kısmının Cezayirli olduğu tahmin ediliyor. 2012 yılından bu yana Kasrin vilayetinde Tunus güvenlik güçleriyle teröristler arasında yoğun çatışmalar yaşanıyor. Tunus'un güvenliğini tehdit eden terörün Cezayir sınırından ülkeye girmesi Cezayir sınır güvenliğini de gündeme getiriyor. Ensar-ı Şeria yani Şeriatın Yardımcıları ismiyle kurulan örgüt terör saldırılarında ülke gündeminde en ön sırada.
Tunus hükümeti ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından terör listesine alınan Ensar-ı Şeria, Nisan 2011'de Ebu Ayaz tarafından kuruldu. Bin Ali rejiminde hapiste olan çok sayıda siyasetçi gibi Ebu Ayaz da devrim sonrası hapisten çıktı. Ebu Ayaz, Kayravan Medya Vakfı, blog ve Facebook sayfaları aracılığıyla örgüt çalışmalarına başladı ve sonraki aşamada daha birçok medya aracını kullanmaya devam etti. Ali Ürayit hükümeti, Şükrü Belayit ve Muhammed İbrahim'i suikastlerini Ensar-ı Şeria grubunun yaptığını kanıtladı ve 27 Ağustos'ta terör örgütü olarak ilan etti. Hükümet yalnızca siyasi suikast değil, Şami Dağı'nda gerçekleştirilecek saldırıların da Ensar-ı Şeria tarafından planlandığını iddia etti. 10 Ocak 2014 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri lideri Seyfullah bin Hüseyin olan Ensar-ı Şeria'yı uluslararası terör örgütü olarak duyurdu. Ensar-ı Şeria örgütünün birçok din adamı tarafından desteklendiği, bu sayede finansal kaynak elde ederken zorlanmadığı iddia ediliyor. Örgütün destekçileri Ensar-ı Şeria'nın eylemlerini terör olarak değerlendirmiyor.
Tunus yönetimi terör eylemlerinden Selefi grupları sorumlu tutuyor. Bu nedenle ağırlıklı olarak Selefilerin kullandıkları camileri kontrol etme çabasında. Bu yerlerin destekçi sayısının arttırılması için kullanıldığı iddiasında olan yönetim camilerin bazılarını da kapatıyor.
16 Temmuz günü 14 askerin ölümüne ve 20 askerin de yaralanmasına sebep olan terör saldırıları sonrası Tunus'taki Selefi gruplar camilerde toplanarak bu saldırılara destek gösterisi düzenledi. Ensar-ı Şeria taraftarı Selefilerin düzenledikleri bu gösteriler halkın büyük tepkisine yol açtı. Ülkede devrim sonrası giderek artan Selefi eğilimin ve hükümetin terör listesine aldığı Ensar-ı Şeria grubuna yönelik desteğin artması büyük endişeye yol açıyor. Hükümet yetkilileri Tunus Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı olmayan camilerin Selefi grupları güçlendirdiğini düşündüğü için kayıtsız camilerin kapatılması konusunu gündeme getirdi. Yaşanan son büyük terör saldırısı sonrası terörle mücadelede daha fazla önlem alma kararı alan Başbakan Mehdi Cuma ve hükümeti, Selefi grupların örgütlendiği camilerin vakıf, dernek, radyo ve internet sitelerinin kapatılacağını duyurdu. Alınan bu kararla yetkililer devlet otoritesinin daha fazla güçlenmesinin ve terörü besleyen Selefi gruplarla mücadelenin önemine vurgu yapıyor. Başkent Tunus'ta Selefi grupların ve Ensar-ı Şeria taraftarlarının cami diye bilinen El Fetih Camii imamı görev yaptığı cami hakkında insanların kanaatlerinin doğru olmadığını dile getirdi.
باعتبار أنه قرار لم يتأسس على مقاربة شاملة لمواجهة الإرهاب ولإعادة الوضع في تونس على أساس من الاستقرار.
Tunus'ta camilerin ancak belki %1'i hükümetin iddia ettiği gibi militanlığı teşvik ediyor. Hükümetin camileri kapatma kararını doğru bulmuyorum. Çünkü bu karar terörü çözmeyecek. Terör sorununun en önemli nedeni ekonomik, sosyal koşullar, eğitim ve eksik dini bilgi. Bunun çözümü ise camileri kapatmak olmamalı.
ومن هذه الإطارات أن هذا القرار
Tunus'ta camilerin kapatılması hiçbir dönemde olmamıştır.
إنما هو إجراء لا يعبر عن حل كامل لهذه المشكلة، لأن مشكلة الإرهاب.
Hükümetten bu kararı geri almasını ve çözüm için başka yollar üretmesini öneriyorum.
Evet, şimdi Tunus'a gidiyoruz. Tunus'tan Zahit Kaplan'la konuşacağız. Ülkedeki son durumu. Şimdi terörle mücadele için bir takım adımlar atılmaya çalışılıyor ama belki de Arap Baharı'nın en başarılı olması beklenen ülkelerinden Tunus'ta da uluslararası standartlar da gözetiliyor. Fakat bu iş biraz sıkıntıda gibi gözüküyor. Ne zaman daha doğrusu terörle mücadele kanunun geçmesi bekleniyor ve çünkü diğer tarafta da Libya'da yaşananlar var. Libya'da ciddi bir tehdit oluşturmaya başladı Tunus ve Tunuslular için. Nedir elindeki son bilgiler?
Şöyle 13 Temmuz'dan bu yana Libya'da büyük bir sorun yaşanıyor ki yine Tunus'un da en büyük derdi olan Ensar-ı Şeria grubunun ve Ensar-ı Şeria'ya bağlı gruplar çatışmaları sürdürüyor Libya'da. Şu zamana kadar 97 kişinin öldüğü ve 404 kişinin de yaralandığı bilgileri var elimizde Libya'da ve bu güvenlik sorunlarından dolayı Libyalılar en yakın ülke olan, en komşu ülkesi olan Tunus'a iltica ediyor. Ve bu özellikle bayramın ilk günü 10.000 kişinin Tunus'a Libya'dan Ras Cedir sınır kapısından geçiş yaptığı bilgisi var ve son 3 günde 27.000 kişi Libya'dan geçiş yaptı. Bu Tunus için büyük bir güvenlik sorunu. Her ne kadar Tunusluların özellikle Dışişleri Bakanı Munci Hamdi Libyalıların ülkemize geçiş yapması ve onlar bizim kardeşimiz, biz onlara yardım edeceğiz demesine rağmen eğer bir güvenlik sıkıntısı yaşarsak ülke çıkarları için bu sınır kapısını da kapatabiliriz dedi. Bu biraz tepkilere de yol açtı. Yani birçok kesim tarafından bu ahlaki bir açıklama olmaz, olmadı dedi. Fakat yine bildiğimiz gibi bu önemli bir sorun. Yani Ensar-ı Şeria'nın özellikle eğitimli kadrolarından ülkeye bu kargaşa içerisinde geçiş yapmış olduğu tahmin ediliyor. Ve terörle mücadele yasası her ne kadar ülkede şu an yine tartışmalı bir şekilde yürürlüğe geçirilmeye çalışılsa da bu gelişmelerden sonra belki de yeniden tartışılacak ve yeni reformlara da ihtiyaç hissedilecek Ayşe.
Pekala, teşekkür ediyoruz Zahit Kaplan Tunus'tan aktardı. Hiç kuşku yok ki gerçekleşen terör saldırıları ve bunun neden olduğu siyasi istikrarsızlık diğer taraftan Tunus ekonomisinin can damarı olan turizmi de olumsuz yönde etkiliyor. Geçici hükümet turizm gelirlerini artırmak için yoğun bir çalışma içerisinde.
Tunus'ta son dönemde sıkça gündeme gelen terör saldırıları turizm başta olmak üzere ülke ekonomisine büyük zarar veriyor. Şambi Dağı'nda 14 askerin öldüğü, 20 askerin de yaralandığı terör saldırılarının ardından yine 2 askerin ölümüyle sonuçlanan saldırılar Tunus'un istikrarına gölge düşürüyor. Hükümetlerin gücünü kırmak için çeşitli terör faaliyetleri gerçekleştirdiği Tunus'ta saldırılar daha çok dağlık alanlarda yaşanıyor. Geçen Ekim ayında Tunus'un turistik bölgesi Susa'da bir otel önünde meydana gelen bombalı intihar saldırısı ise doğrudan turizmi baltalamaya yönelik gerçekleşmişti. Plajda yapılan saldırıda ölen ya da yaralanan olmamıştı ama Tunus ekonomisinin en önemli taşıyıcısı olan turizm olumsuz etkilenmişti. Tunus Turizm Bakanlığı'nın son açıklamasına göre bu sezon 7 milyon turistin ülkeye gelmesi bekleniyor. Uzmanlar terörizmin Tunus ekonomisine etkilerinin henüz net olmadığını ancak Eylül ayı rezervasyonları sonrası netlik kazanacağını belirtiyor. Turizm sektörü yatırımcıları terörün bitmesini ve turizmin milli gelire %7'lik katkısı olduğu eski günlere dönülmesini umut ediyor.
Peki ülkede yaşanan terör ortamı Tunus halkını nasıl etkiliyor? TRT Türk mikrofonlarına konuşan Tunuslular hem saldırıları eleştiriyor hem de alınan önlemler nedeniyle özgürlük alanlarının kısıtlanıyor olmasından şikayet ediyor.
14 جندي بالنسبة لنا احنا أكبر فاجعة، معناها إحنا عملنا وشفنا كيف حالة، اما السنة زادت في رمضان مرتين تعاود لنا في نفس النهار.
Şambi'deki terör saldırısı bizi çok üzdü. Büyük korku yaşıyoruz. Çünkü benim ailemde çok sayıda ordu mensubu var. Devrimden önce de bu tür terör saldırıları oluyordu. Ama son dönemlere kadar özgürlük alanlarımızı hiç bu kadar kısıtlar bir hale gelmemişti.
معناها فاجعة كبيرة بالنسبة لنا إحنا، حسيناها صغار كبار. أنا واحدة من الناس يعني نهار.
تبقى في تونس ظهر ونشوف
Terörizm bütün dünyada mevcuttu ama Tunus'ta devrimden sonra büyüdü.
فهمني، في
Tunus'un terörü ortadan kaldırmaya gücünün olduğuna inanıyorum.
والموجوده زاد العربي ككل surtout
Ama biraz zaman alacaktır. Ordumuza güveniyoruz ve ne gerekirse yapmaya da hazırız.
les noyaux.
Bon، العائلات نتاعهم يسخفوا بصراحة.
Son terör saldırılarında ölen askerlerin aileleri ve Tunuslular çok üzüldü. Askerleri öldürdükleri için Ensar-ü Şeria yanlılarının sevinç gösterileri ise bizi gerçekten şok etti. Nasıl böyle bir şey yapabilirler anlamıyorum.
ما نتقبلش الشيء هذا، فهمت؟
التونسي معناتها شيء معناتها
Vatanımızı korumaya çalışan askerlerin radikaller tarafından yakılmasını ve öldürülmesini görmek çok üzücü.
أول جندي واحد يتنرفز خاطر ما كانش الشيء هذا يعمل من قبل، ظاهره جديدة برشا.
Terör olgusu devrimden sonra ortaya çıktı ve her geçen gün güçleniyor.
وبالطبيعه الإنسان يبدا يتساءل علاش هذه في تونس، surtout بعد الثورة.
Bin Ali zamanında da terör vardı ama son zamanlarda çok daha fazla yaşanmaya başlandı.
normalement كنا معناتها كانت مسار الثورة كانت تكون خير من هيك برشا، كانت برشا.
Terör saldırılarının gündemde olduğu Tunus'ta tartışılan bir diğer konu da genel seçimlerin ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin tarihiydi. Kurucu meclis uzun görüşmeler sonrasında kararını Haziran ayında verdi. Şimdi gözler 26 Ekim'de yapılacak parlamento ve ilk turu 23 Kasım'da yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Arap Baharı'nda fitilin ateşlendiği ülke Tunus, 2013 yılına